Değerli Emlak Notları izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün son dönemde oldukça popüler olan sosyal medyadaki ilan yasaklarını konuştuk. Birbirinden değerli konuklarımız vardı. Avukat Kudret Çöçü ve Kübra Güngör'le birlikteydik, sosyal medya uzmanı. Ve yasağın bize neler getirebileceğini konuştuk. Çünkü kafalar çok karışık, herkes bir şey söylüyor. Biz de bu konuda bir program yapalım dedik ve burada yaklaşık 2,5 saat süren bir eğitim yaptık. Eğitim sonunda hazır yakalamışken bu kadar uzman konu bir arada bir çekelim dedik. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
İsterseniz şöyle başlamak istiyorum. Kudret abi senle başlayalım.
Olur.
Şimdi bunun hukuki altyapısı nedir abi? Galiba geçtiğimiz hafta Perşembe günü bu yasak gündeme geldi ve herkes bir anda ne yapacağız, ne oluyor diye düşünmeye başladı. Bunun hukuki altyapısı nedir? İsterseniz böyle başlayalım abi.
Yani şöyle Tolga, bu aslında dün olan bir şey değildi. Yani bu taşınmaz ticareti hakkındaki yönetmelikte 2023 yılında yapılan değişiklikte aslında vardı. Dün sanki yeni bir şey olmuş gibi oldu. O da niye oldu biliyorsun. Yaptırımla birlikte veya belli adreslerin kapatılmasıyla birlikte birdenbire bu nereden çıktı diye düşünüldü ve sanki böyle doğaçlama gelişen bir durummuş gibi düşünüldü ama değil. Yani şundan değil. Hani hep ne diyoruz? Emlak işinin, emlakçılığın anayasası Türk Borçlar Kanunu'nda sadece 5 madde var. Dördüncüsü de evlenme tellallığı ki zaten emlakla işi yok. Yani koskoca Türkiye Cumhuriyeti'ndeki emlak işi toplam 5 maddeyle yürütülmeye çalışılıyordu. Sonra taşınmaz ticaret hakkında yönetmelik çıktı. İşin aslına bakarsan artık emlakçılığın anayasası olarak taşınmaz ticaret hakkındaki yönetmelik demek lazım.
Bir yönetmenimiz var bizim.
Bu yönetmelikte de internet ortamındaki ilanlara ilişkin aslında yükümlülükler düzenlendi. İlk çıktığında da vardı. Sonra bir takım değişikliklerle bugüne geldi. Şimdi bunun 12. maddesinde 1. fıkrasında emlakçılara yönelik bir yönerge var veya bir talimat var ya da bir uyması gereken kurallar var. Diyor ki sen ilanlarında diyor şu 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 özellikleri diyor uymak zorundasın. Onun ikinci fıkrasında da bu defa bu tip emlak ilanlarını taşınmaz satışının pazarlanmasına ilişkin yer sağlayıcı dediğimiz, yani isim verebiliriz. Nedir? Hürriyet Emlak, Hepsi Emlak, sahibinden.com veya sizin bireysel Remax portalları veya herhangi bir sağlayıcı. Bu sağlayıcıların içerisine ne de giriyor? Instagram'da giriyor, Twitter'da giriyor, Facebook'ta giriyor. Bunlara yönelik bir takım zorunlu uyması gereken kurallar var. Bu kurallardan birincisi şu. Yani 5 tane farklı kural olmakla birlikte diyor ki sen ilan veren kişinin diyor kimliğini doğrulamak zorundasın. Esas yaygara buradan koptu. Şimdi bakanlık ne dedi firmaya? Senin altyapında böyle bir doğrulama sistemin yok. Dolayısıyla bu ilanları veremezsin. Bu ilanları verdiğin zaman da bunda bir yaptırımı var. Yine kanunda geliyor. Yani ilan başına 2025 yılı için konuşuyor. 22.800 liradan başlıyor. Yanlış hatırlamıyorsam 700 bin liraya kadar giden bir şey var. Dilim var ve çok ciddi bir parasal dilim. Her şunu düşünebiliriz. Ya bu firmaya bu para değmez dokunmaz ama bunun defalarca kez olduğunu düşünürsen değer dokunur ve en nihayetinde de artık bir yaptırımı yapmamakta, bir uyarıyı görmemekte ısrar edersen ne yapar? Senin o portalın kapatılabilir. Bu sefer ne yaptı firma? Dedi ki ya ben canım yanacağına var dedi bu şeyleri kapatayım. Çünkü bu ilanlar dedi doğru. Ben kimlik doğrulaması yapamıyorum. Çünkü kimlik doğrulaması yapabilmesi için altyapısında bunun olması lazım. Ama firmanın boyutunu düşünüyorsun, kapsamını düşünüyorsun, dünyadaki çapını düşünüyorsun. Diyor ki ya ben Türkiye'deki 30 bin, 40 bin veya 50 bin diyor ilan için
Kullanıcı için.
Evet.
Şey diyor yapmam. Yani bu altyapıyı diyor değiştirmem. Çünkü bu ciddi anlamda hani firmanın çapını düşündüğü zaman umarım yapar diye söyleyeyim ama çok ciddi bir yatırım gerektiren bir durum ve o portalın da amacını düşündüğü zaman, çünkü o amaç pazarlama portalı değil, orası bir sosyal mecra. Ben bu işe de gireceğini çok da düşünmüyorum. Tabii ne oldu? Can yanan can yaktı. Dedi ki madem öyle ben kimlik doğrulaması yapamıyorum ve bundan da ben zarar görüyorum. Çünkü yer sağlayıcı taşınmaz ticaret hakkındaki yönetmelik gereğince benim. Ben de dedi bu adresleri kapatıyorum. Yani dediğim gibi Tolga, hani bu dün olan bir şey değil. Sadece ne oldu? Yaptırımlar bu hafta içerisinde medyaya düştü, gündeme düşünce bu sefer aa ne oldu diye bir insanımıza durum oldu ama bunun olacağı zaten bir noktada belliydi.
Olmaya başlayınca evet.
Çünkü bu yönetmelikte 2023'ten beri var olan bir durumdu.
Yani ilk etapta galiba böyle bir 1500 hesabın kapanmasıyla başladı galiba süreç.
Evet.
Şimdi tabii çok orada sorular geldi. Bugün de burada salonda çekim yaparken de izleyicilerimizden çok fazla soru geldi. Mesela benim en çok merak ettiğim konulardan bir tanesi de şu. Salonda gelen sorulardan da en çok bunu ben insanların merak ettiğini gördüm. Aslında Kübra Hanım'la da bu konuyu tartışmıştık. Kişi tamam ilan bu platformlarda paylaşmasın. Bir ilan paylaşmasın ama mesela diğer yetkili olarak paylaştığı platformlarda X sitesinde paylaşmış. O platform bunları sağlıyor.
Evet.
Bütün bilgiler var, her şey var. O ilan linkini diğer platformlara koyarak ya işte mesela bu benim bugünkü satılık evim, fırsat evim, işte satın alın gibi link yönlendirmesi de mi mesela burada yapılmasını sen uygun görmüyorsun?
Ya burada şöyle Tolga, yani hukuktaki temel gerçekliktir. Yani oradaki o yönlendirici şey değil, ismi ya da yönlendirici imleci ya da yönlendirici adresin ne amaçla konulduğu önemli. Şimdi sen orada amacın, yani pazarlamacıyla soruyorsan demek ki sen ne yapıyorsun?
Burada pazarlama amacıyla soruyorlar genelde.
Elektronik ortamda taşınmaz satışına ilişkin bir faaliyette bulunuyorsun. Şimdi bu faaliyetin kuralları da konulmuş. Yani nerede konmuş? Taşınmaz ticaret hakkındaki yönetmelikte 12. maddede sana bir takım yükümlülükler getirmiş. Demiş ki sen 14. maddedeki hükümlere duyacaksın. 14'te de ne diyor? Taşınmazın neredeyse bütün bilgilerini diyor girmek durumundasın. Yetkili olman gerekiyor. Onunla da yetinmiyor. Bu sefer de yer sağlayıcıya diyor ki bu adam diyor yetki belgesini kontrol edeceksin. Bu adam diyor kimlik bilgilerini kontrol edeceksin. Yani orada bir satılık deyip o şekilde bir şey vermiş olman amacın ne? Pazarlama. Dolayısıyla bu amaç pazarlamaksa eğer senin yönetmenin getirdiği şartlara uyman gerekir. Yani kulağını şöyle göstermekle şöyle göstermek arasında bir fark yok. Nihayetinde giden yer aynı kulak. Dolayısıyla kanuna karşı hile yaparak ben oradan yaptırımdan kaçınabileceğini düşünmüyorum. Amaç çünkü pazarlamak yani. Burada samimi olmak gerekiyor fikirde.
Şimdi abi bugün de herkes aslında senden neler yapabiliriz bekliyordu ama sen biraz aslında yapılamayacakları konuştuk. Çünkü kanun neyse her zaman sen söylüyorsun, ben onu söylemekle mükellefim diye.
Evet.
Biraz Kübra Hanım'a dönelim. Neler yapabiliriz peki Kübra Hanım? Yani kanun herhalde çok onun açık uçlu bir şey değil. Yani gayet net işte yapılamaz diye Kudret Bey'den aldık ama sosyal medyayı peki bu aşamada gayrimenkul danışmanları nasıl kullanabilir? Pazarlama süreçleri nasıl değişebilir?
Aslında şöyle, sosyal medya tamamen bizim markamızı pazarlayabileceğimiz bir araç olarak ben düşünüyorum. Sosyal medyada sadece ilan paylaşmak yerine daha Bilgilendirici, daha kitlemize yönelik içerikler paylaşabiliriz. Bu içerikler ne tarz içerikler olabilir? Burada ev gezmek, artık bir konut gezmek, mülk gezmek gibi değil de onların pazarlamasını yapmak gibi değil de daha çok ev alıcılarına yönelik içerikler olabilir. Nedir? Ev alırken dikkat etmeniz gereken 3 madde olabilir mesela. Kiracıların haklarına yönelik içerikler olabilir. Yine burada yasal haklar yer alabilir ya da sosyal medyanın yine dinamiğine bağlı olarak eğlendiren içerikler olabilir. Samimi, yine güldüren içerikler olabilir. Sektörel olarak yaşanan esprili içerikler olabilir. Burada ne yapıyoruz? Yine sosyal medyada içerik üretmeyi bırakmıyoruz kesinlikle. Fakat markamızın bilinirliğini arttırmak için hem de kullanıcılarla güvenli bir şekilde bağ kurabilmek açısından aslında orada da varlığımızı sürdürüyoruz. Bu içerik türlerinde genelde Reels formatına özellikle yer verirsek yine orada marka bilinirliğimizi arttırmış oluruz. Çünkü markamızı büyütecek olan, bilinirliğimizi artıracak olan en önemli etken araç aslında Reels, yani video içerikler. Aynı zamanda tabii ki diğer sosyal medya platformlarında da aktif olmakta fayda var. Diğer sosyal medya platformları dediğim nelerdir?
Ya bir de aslında şöyle, şu anda sadece Instagram'da bu sanki bir süreç varmış gibi bir şey algılanıyor sanki insanlar tarafından ama hani sosyal medya deyince hatta Kudret Bey dedi ki elektronik ortam dedi yani.
Evet. Evet.
Elektronik ortam çok daha kapsayıcı bir kavram. Hani burada aslında biraz onları da konuşmak faydalı olabilir.
Evet, kesinlikle. Elektronik ortam dediğimiz aslında sosyal medya platformlarının içine hepsi dahil. Yani web sitesi, WhatsApp, Twitter, tüm YouTube hepsi dahil olduğu için buraların hiçbir platformda, hiçbir yerde ilan pazarlaması, paylaşımı yapmıyoruz artık şimdiden sonra. Ama ne yapılabilir? Yine WhatsApp'ta kendi kitlemize yönelik mesajlar iletilebilir. YouTube'da şu videoyu paylaştım, işte faydalı olacaktır diyerek durumumuzda bunları paylaşabiliriz. Yine diğer sosyal medya mecralarında, TikTok'ta, YouTube'da o sosyal medyalara göre içerikler oluşturulabilir. Özellikle YouTube'da eğitim formatında kısa işte 5-10 dakikalık video içerikler olabilir. Her gün zaten bu arada emlak danışmanları belli başlı sorular alıyorlardır. İlla ki sosyal medyada mesaj kısmında alıyorlardır, yorum alıyorlardır ya da yüz yüze gittikleri görüşmelerde alıyorlardır. Bu aldıkları sorulara nazaran içerikler oluşturabilirler. Yani soru cevap içerikleri yapabilirler. İşte karşıda birisi onlara soru sorabilir. Ev alırken kesin dikkat etmemiz gereken nedir? Tapu sürecinde neler yapmalıyız olabilir. Artı bir de tabii pazarlama kısmı, o çok önemli. Pazarlamayı nasıl yapabilirim? Nasıl güven verebilirim noktasında da ben bir ayda 3 işte konut sattım ya da bir ayda şu kadar şunun satışını yaptım tarzında içeriklerle de yine hem kitlesine güven verecektir. Hem beynimiz hep sosyal kanıt arıyor ya, işte daha önceden satın alan var mı? Bu kişi bu işi hakkıyla yapıyor mu? Başarılı mı? Orada onlara aslında o başarımızın kanıtlanmış halini de göstermiş oluyoruz. Bunlar yine yapabilir. Yani kişi kendisini pazarlayabilir ama ilanları, mülkleri pazarlayamaz gibi bir kapıya çıkıyor.
Evet, böyle bir ayrım oldu. Aslında biraz şimdi tam onu soracaktım ben de. Böyle çalıştığınız sektörler var mı? Mesela Kudret Bey'in avukatlar mesela burada buna tabi herhalde.
Tabii.
Reklamla alakalı herhangi bir şey yapamıyorlar.
Yok.
Kimse yapamaz.
Pazarlamayla alakalı. Yani bu tip sektörlerde aslında siz nasıl ilerliyorsunuz? Biraz onu sorayım.
Aha, tabii tabii. Şöyle zaten bu yasaklar daha önceden sağlık sektöründe işte avukatlarda vesaire vardı. Biz burada içerik üretirken o yasağın etrafında dolanarak içerik üretiyorduk. Yani nasıl etrafında dolanmak? Bizzat işte bir doktorun hasta reklamı yapmasındansa işte gelin bende tedavi olun gibi onu yapmasındansa ne yapıyoruz? Günlük vlog tarzı içerikler yapıyoruz. Müşteri deneyimlerini paylaşıyoruz. Yani bir müşteri geldi, mutlu, gülümseyen bir ifadeyle o doktora teşekkür ediyor. Bunda herhangi bir sıkıntı olmuyor. Veya yine doktorun bilgilendirici sunduğu içerikler olabilir. İşte şu süreci nasıl atlatıyoruz? 3 adımda bunun üstesinden nasıl gelirsiniz? Bunlara kesinlikle dikkat edin tarzında yine bilgilendirici, yine soru cevap içerikleri üretilebiliyor. Burada kullanıcı tarafında aslında şu gelişiyor. Bir de ben de içerikle pazarlamanın zaten bu tarafını daha sağlıklı buluyorum özellikle sosyal medyada. Kullanıcı şunu söylüyor. Bu kişi alanında bu bilgileri veriyor. Bu kişi uzman. Ben bu kişiden hizmet alabilirim. Ben bu kişiye ulaşabilirim ve bana yardımcı olacaktır. Kaydediyor, tanıdıklarına gönderiyor ve sonrasında işte ben bu doktora ya da işte bu avukata, bu emlak danışmanına ısındım, samimi buldum. Daha önceden yaptığı işlere baktım. Onlar da gayet başarılı. Dolayısıyla ben kendisinden hizmet alabilirim. Neler yapıyor acaba diyerek bizzat iletişime geçebiliyor. Bu sektörlerde bu şekilde dediğim gibi yasağın etrafından dolandığımız gibi şu an emlak danışmanları için de aslında aynısı geçerli ve zaten bu arada çok büyük bir problem olarak da ben bunu görmüyorum. Bu aksine bence bir fırsat. Emlak danışmanları şu an kafa karışıklığı sebebiyle içerik üretmekten böyle birkaç adım geri duracaktır. Bence kesinlikle geri durmasınlar. Tam içerik üretip uzmanlıklarını, bilgilerini, deneyimlerini aktarmaları gereken bir süreç ve bu şekilde içerik üreterek gayet sayfalarını büyütebilirler aslında.
Ya orada Kudret Bey'e bir şey sormak istiyorum. Sen güzel bir ifade kullandın da şu an tam onu ifadeyi hatırlayamadım da yasak değil ama aslında bu bir düzenleme dedin galiba. Yani burada eğitim sırasında
Ya tabii yani şimdi şöyle Tolga, kimse senin ilan vermeni yasaklamıyor. Ama nedir? Belli şartlar içerisinde, belli kurallarla, belli altyapısı olan internet ortamlarında vermeni sağlamaya çalışıyor. Yani şimdi bu yasak geldiğinde sanki şöyle bir algı oluştu. Ya emlakçının ilan vermesi yasak ya değil. Sadece belli şartları var. Yani bu şartlar ne? Sen bir kere kendi yönetmenindeki şartlara uygun ilan yapacaksın. Yetki belgen olacak. İlan verdiğin yerde senin kimlik doğrulamını yapacak olan yer olacak. Yetki belgeni kontrol edecek olan yer olacak. Yani bu mecrada yerler varsa evet, senin ilan vermede hiçbir sıkıntı, sakınca yok. Sadece burada getirilen sınırlama, düzenleme ne? Kime sorsan aslında kendince haklı. Şimdi bakanlık tarafına soruyorsun, diyor ki ya kardeşim öbür şekilde diyor bir sürü diyor sahte ilan var. Bir sürü diyor dolandırıcılık olayı oluyor. Biz diyor kimlik kontrolü yapılamadığı için bu sitelerde yetki belgesi kontrolü olmadığı için sen de söyledin bazen dolandıranın diyor kim olduğunu bulamıyoruz. Öbür taraftan da tabii bir de hayatın gerçeği var. Yani hayatın gerçeği de ne? Sosyal medya gerçekten şu an belki dünyadaki en büyük güç. Bir sürü ülkede seçim kazandırıyor, seçim kaybettiriyor. Yani artık o kadar güçlü bir mecra.
evet.
Şimdi bu güçlü mecrada da insanlara sen buraya ilan verme dersen doğal olarak insanlar bundan alınıyorlar, kırılıyorlar ve bir şekilde pazarlamalar da aslında olumsuz yönde kısa vadede de olsa etkileniyor. Yani tekrar söyleyeyim, hani ilan vermek yasak değil ama nedir? İlan verebileceğin yerin bir sınırı var.
Aslında biz sosyal medya platformlarını biraz ilan portalı gibi kullandığımızdan kaynaklı bu sorunu yaşıyoruz. Belki de bu yurt dışında böyle bir şey yoktur zaten.
Evet.
Yani örnek veriyorum, herkes zaten oradaki ilan portalına giriyordur. Sosyal medyada hani portföy tanıtımı gibi direkt ya da ilan paylaşımı gibi aslında portföy tanıtımı var. Hani mesela YouTube'da izliyorsunuz işte çok lüks evleri geziyorlar, ev tanıtımları, ev turları var ama hani direkt biz onu biraz portal gibi kullanıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla o portal gibi kullandığımızda da galiba böyle bir sorunla karşı karşıya kalıyoruz.
Ya işte amaç dışına çıktığı zaman şimdi sosyal medyaya bakıyorsun, artık o ilk baştaki sosyal medya da yok. Eskiden Facebook'a giriyordun, işte düğünler, bayramlar, cenazeler paylaşılıyordu. Instagram'a giriyordun, daha sosyal şeyler paylaşılıyordu. Şimdi bakıyorsun, yani hepimizin adresi öyle.
Daha satış odaklı.
Ya şöyle aşağıya çeviriyorsun. Benimki yemin ediyorum şu emlak sitesinden daha çok <laughs> emlak ilanı vardır benim şeyde. Çünkü genelde emlakçı arkadaşlarla takipleştiğimiz için.
Evet.
<laughs> Hani o sosyal medyanın o sosyal tarafını aslında göremiyorsun. Yalnız Tolga şunu söyleyeyim. Senle biz ne zaman böyle insanların istemediği bir şey söylesek sosyal medyada linçleniyoruz. <laughs> Yani <clears throat>
Doğru, doğru. Bu da şimdi aslında herkes bizden bugün, senden de katılımcılarda da ben onu gördüm. İşte Kudret Bey gelsin de işte hani burada şöyle şöyle paylaşabilirsiniz. İşte altına koyarsanız şöyle olur, üstüne koyarsanız böyle olur.
ha,
Böyle şey bekledin ama sen kestirip attın aslında konuyu.
aynen. Ya şimdi şöyle Tolga, hani oluyor ya, yok mu diyor. Biz bazen böyle dostlarımız gelir, işte bir dosya sorar falan dersin ya bunun çözümü yok. Abi hiç mi yok der. Abim yok işte <laughs> yani yokun hiçi de yok. Var da yok. Hani gönül ister ki şunu söyleyebilirim. Ya arkadaşlar bunu boş verin, yapın bildiğinizi takmayın ama ya öyle bir şey yok işte burada ceza hükümlerini getirin bir kere.
Evet, yetki belgesinin iptaline kadar gidiyor.
Evet, senin kendi yönetmeliğin diyor ki ihlal varsa diyor bakanlık sana 10 gün süre verir. 10 gün içerisinde düzeltmezsen diyor senin yetki belgeni iptal eder. Onunla da yetinmiyor. Diyor ki aynı takvim yılı içerisinde iki defa tekrar edersen diyor ihlali yine diyor yetki belgeni iptal eder ve biliyorsun yetki belgesi iptali o kadar sıkıntı ki.
Çok riskli. Evet.
Yani olmayacağı düşünüyorum. Senin yetki belgenin iptal edilmesi demek Tolga burada bütün sözleşmeli işletmelerin de aynı anda yetkisinin sonlanması demek.
Tabii.
Ya bir kişiyle değil yani.
Çok fazla kişi etkiliyor. Dolayısıyla bu riske atılabilecek, senin dediğin gibi abi, sen orada korumak amacıyla bunu söylüyorsun. Bir de burada bugün bir soru daha çok geldi ama bir düzenleme bekliyor musun tekrardan? Aslında bir düzenleme olduğundan bahsettin. Çıkan zaten 2023'te yayınlanan düzenlemeler bugünkü konuyu zaten açıklıyor ama başka bir düzenleme daha bekliyor musun?
Ya şöyle Tolga, yani bir şey yaparken bir şey bozulabiliyor. O kadar hassas bir nokta ki şimdi buna istisna getirdiğin zaman o istisnanın ucunun nereye gideceğini bilemiyorsun. O yüzden yapılır yapılmaz bilemiyorum ama benim insanlardan konuştuğum dedikoduyu söylüyorum. Yani bakanlık bu konuda ısrarcı olacağı söyleniyor. Ama bakanlık yarın bir gün başka bizim aklımıza gelmeyen bir çözüm üretir. Onda bir şey diyemiyorum ama tabii şunu demek lazım. Yani sosyal medya gerçekten büyük bir güç ve bu gücün içerisinde herkes yer almak istiyor. Bu da gayet normal. Bunu sağlayabilecek uygun bir çözüm varsa, uygun bir fikir varsa ben insanların kamunun da, devletin de, bakanlığın da bunu bir şekilde değerlendirebileceğini düşünüyorum. Şimdi tekrar <laughs> seninle bizim sosyal linçe gelelim. Diyorum ya biz ne zaman böyle çoğunluğun işine gelmeyen bir şey söylesek bize <laughs> Bayağı bir övgüler geliyor diyeyim ben. Buradaki amaç şu. Biz de isteriz ki herkes ilan versin ya da burada ya arkadaşlar şuna dikkat edin, buna dikkat edin dememizden bizim bir karımız yok ki. Ben tersini söyleyeyim. Sen buna uymazsan dava olur, ben para kazanırım değil mi? Sen uyarsan ben bundan para kazanamam. Ama ben buna rağmen sana diyorum ki ya arkadaş uy. Bunu söylerken de kafamıza göre söylemiyoruz. Biz önceden Tolga ile yaptığımız programlarda böyle maddeleri falan havada geçer giderdi. Söylerdik yani ama öyle belge bilgi getirmezdik. <laughs> Artık yok, bundan sonra bilgili belgeli.
Yetmiyor evet abi, kitapçıklar, anayasa, her şey gerekiyor.
Yani artık ne varsa getiriyoruz. <clears throat> Şimdi şöyle göstereyim. Bakın bu bizim Tolga'nın ya da benim fikrim değil. Açık söyleyeyim. Bu yönetmelik. Sizin emlak yönetmeliğinin 12. maddesi diyor ki başlangıcı şu: internet ortamındaki ilanlara ilişkin yükümlülükler. Sen diyor ilan verirken yine aynı yönetmeliğinin 14. maddenin 2. fıkrasının H, I, I, J bendinde yer alan ilkeler diyor uyacaksın. Bu sizin için. Şu da 14'ün 2. fıkrası diyor ki internet ortamındaki ilanlara ilişkin yükümlülükler. Tolga, ben bunu okuyacağım çünkü yoksa Tolga'yla Kudret'in fikri oluyor.
Tamam.
<laughs> Şimdi kısaltarak okuyorum. Yani burada sizin ilan vereceğiniz yere devlet diyor ki sen şunları yapmak zorundasın. 1. Başkasına ait taşınmazların satışına yönelik ilanlara elektronik ortam sağlayan gerçek veya tüzel kişiler aşağıdaki hususlara uymakla yükümlüdür. A. İşletme ve sözleşmeli işletmenin 14. maddenin 2. fıkrasının i bendinde belirtilen yükümlülüğünü yerine getirmesine imkan sağlamak. Bu sizin ilan bilgilerinizi girmenize diyor imkan sağlayacaksın. 2. İşletme ve sözleşmeli işletmelerin üyeliğinden önce bakanlığın internet sayfası veya bilgi sisteminden yetki kontrolü yaparak yetki belgesine sahip olmayan işletme ve sözleşmeli işletmeleri üye yapmamak. Şimdi Twitter bunu yapıyor mu? Yok. Instagram yapıyor mu? Yok. WhatsApp yapıyor mu? Yok. Ama bunu yapmak zorunda. Yani bunu yapacak bir site olması gerekiyor diyor. Devam ediyor. Diyor ki gerçek kişinin adı, soyadı ve TC kimlik numarası ya da yabancı kimlik numarasıyla telefon numarasını, tüzel kişinin ünvan ve telefon numarasını üyelikten veya ilanın yayımlanmasından önce doğrulamak.
Bunu da yapılmıyor.
Bunu da yapamıyor ki Meta'nın temel ceza yeme gerekçesi buydu. Devam ediyor. Diyor ki ilana konu taşınmazın ilan veren üyeye veya bu üyenin gerçek kişi olması halinde birinci ve ikinci derece kan hısımlarına veya eşine ait olduğunu ya da ilanı veren üyenin ilana konu taşınmaz sahibi tarafından yetkilendirildiği ilanı yayımlamadan önce doğrulamak. Yani sizin ilan verdiğiniz sitenin bunların hepsini bir yerde yapması gerekiyor. Devam ediyor. İlanlara ilişkin talep ve şikayetlerin internet tabanlı iletişim yöntemlerinden en az biri veya telefon aracılığıyla iletebilmesi için müşteri hizmetleriyle iletişim imkanı sağlamak, bu talep ve şikayetlerin etkin şekilde yöneterek sonuçlanmasını sağlamak. Devam ediyor. İlan, şikayet ve üyeliklere ilişkin bilgileri bakanlığın talebine uygun olarak bakanlığa iletmek. Diğerinde diyor ki piyasanın bozucu veya tüketici yanıltıcı ilanlarını önlemeye yönelik tedbirleri almak, rekabet şartlarını ve tüketicinin korunması amacıyla bakanlık çapında tedbirler uymak. Bunlarda bir sıkıntı yok ama şurada portala ne diyor? Tekrar özetliyorum. Diyor ki yetki belgesi kontrolü yapacak bir portal olacak.
Kimlik doğrulaması yapacak bir portal olacak. Taşınmaz sahibi tarafından ilan veren kişinin yetkilendirildiğini diyor, kontrolünü yapacak olan diyor bir portal olacak.
Buradaki amaç sahte ilanın, bu işi gerçekten yapmayıp da, resmi bir şekilde yapmayıp da kaçak bir şekilde yapan insanların önüne geçmek herhalde.
Evet. Bir şekilde önüne geçebilmek. Aslında temel amaç bu. Çünkü öbür şekilde bugün ben her yerden ilan verebilirim. Emlakçı olmamama rağmen. Ama benim ilan verdiğim portal benden bunları isterse, çünkü benden doğrulanmış kimlik belgemi isteyecek, benden yetki belgemi isteyecek, benden mal sahibinden aldığım yetki belgesini isteyecek.
Dolayısıyla orada herkes verememiş olacak.
Evet.
Bir de şimdi sen okurken o konu da çok soruldu aslında. Dediler ki portallar kendilerini, şu andaki mevcut portallar buna göre düzenlediler. İşte 1-2 yıllık süreç içerisinde bütün altyapılarını buna hazır hale getirdiler ama işte diğer Meta gibi şirketler bunu yapmadı.
Evet.
Dolayısıyla yapmadıkları için de bu portallar biraz baskı yaptı da bu şekilde oldu falan diyorlar ama o konu hakkında düşünceniz nedir?
Valla Tolga, yani bilmediğim bir şey de bir şey diyemiyorum. Yani kimin işine yaradığına bakarsan aslında bir noktada kendini uyduranın işine yaramış oldu. Çünkü ya bunun bu şekilde olacağı belli. Hani ben zaten Meta'nın da böyle bir emlak pazarlamak gibi kaygısının olduğunu da düşünmüyorum.
Bir pazarlama platformu değil çünkü yani burası ya da bir e-ticaret platformu değil.
Bir pazarlama platformu değil. Ve yapacak olsa muhtemelen bu altyapıyla, bu kapasiteyle, bu globalleşmiş haliyle yapacağı site muhtemelen 3 gün içerisinde dünyanın en bilinir sitelerinden birisi olur yani.
Evet, Meta ilan diye bir şey yapsa mesela.
Sınırsız bir güç, sınırsız bir reklam.
Evet. Yani dolayısıyla aslında belki onlar da öyle bir strateji, yani onlar da bir portal kurabilir ama burası bir portal değil. Onu iyi anlamak gerekiyor. Aslında burası yani ya da e-ticaret platformu değil.
Evet.
Dolayısıyla
Ya yoksa böyle bir amacı olsa Tolga bunun altyapısını kuramaz mı?
evet.
Çok rahat şekilde kurar diye.
Basit bir şekilde kurar, evet. Yani o zaman şimdi orada yönetmelikle hakkında da konuştuk. Bunun dışında son olarak hani ben şunu da sormak istiyorum açıkçası. Siz bu düzenlemeyi nasıl görüyorsunuz? Ayrı ayrı hem Kübra Hanım hem Kudret Bey son olarak hani sizin şahsi fikriniz nedir? Olumlu mu görüyorsunuz? Olumsuz mu görüyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz? Biraz da onu sorayım.
Şöyle, sosyal medya platformları zaten bana kalırsa dediğiniz gibi ilan paylaşılan ya da ürün satışı yapılan platformlar değil. Ürün satın almak istediğimizde neticede sosyal medyaya girmiyoruz. Bir şeye ihtiyacımız olduğunda bir şey satın alacağız. Onu satılan yerlere giriyoruz, oralardan satın alıyoruz. O yüzden sosyal medyayı doğru ve etkili bir şekilde kullandıktan sonra, yani o içerik stratejisi kavramını oturtup tamamen kullanıcılara değer katan, bilgi katan, güldüren, eğlendiren tarzda, onları platformda tutacak tarzda içerikler ürettikten sonra gayet orada da emlak danışmanları sayfalarını büyütüp işlerini pazarlayabilirler ve yine potansiyel müşterilerine ulaşabilirler. Ben şu anlamda aslında faydalı buluyorum. Faydalı bulduğum kısım bu taraf. Diğer dolandırıcılar ya da bu işi tam manasıyla yapmayanlar, belgeli bir şekilde yapmayanlar elenmiş olacak. Burada da büyük bir avantaj aslında. Bu işi gerçekten hukuka göre yapanlar kazanmış olacak. Onların avantajına olmuş olacak. Bu tarafı yararlı. Diğer taraftan da tabii ki bu kısıtlama bir tık hani canımızı sıktı. Yani ben de dahil olmak üzere kendi danışanlarım, işte emlak danışmanları eyvah ne yapacağız gibi bir...
Tabii şimdi size de çünkü emlak danışmanları geliyordu. Artık hani sanki şu anda sosyal medyayı kullanmaya gerek yok artık. Hani bitti sosyal medya gibi bir algı var. Ama zaten bildiğim kadarıyla siz şunu tavsiye etmiyordunuz yani. İşte ben size danışmanlık almak için geldim. Git ilan paylaş. Hani böyle bir zaten tavsiyede bulunduğunuzu düşünmüyorum. Dolayısıyla bu bir strateji de değildi. Ama şu an orada bir karışıklık var.
Dolayısıyla çok doğru bir noktaya da değindiniz yani o noktada da.
Yani eyvah ilan paylaşamayacağız gibi demoralize oluyorlar. Motivasyonları, moralleri düşüyor, düştü şu an. Bu tabii ki bir tık hani canımızı sıktı ama bunun dediğim gibi faydalı taraflarına bakmak ve eyvah modunda değil de ben şu an ne yapabilirim, neleri daha iyi yapabilirim, çözüm odaklı nasıl yaklaşabilirim, tamam ilan paylaşamıyorum, daha farklı neler paylaşıp kendi markamın aslında inşasını nasıl yapabilirim? Ya burayı tamamen kişisel marka inşası için kullanan emlak danışmanları kazanacak. Onu söyleyebilirim. Kişisel markamı güvenilir, kullanıcıyla bağ kuran, onların faydasına bir şekilde var edersem sosyal medyada kazanacağım. O sebeple bu şekilde ilerlemelerini tavsiye ediyorum. Ben dediğim gibi çözüm odaklı yaklaştığım için ben çok can sıkmadım. Yine emlak danışmanlarına da zaten ben full ilan paylaşın demedim hiçbir zaman. Bizler potansiyel müşterilerimize nasıl ulaşabiliriz? Nasıl kişisel markamızı burada duyurabiliriz? Buna odaklanalım şeklinde yaklaştım. Benim şahsi düşüncem bu şekilde.
Çok iyi oldu. Zaten Kudret Bey yeterince canımızı bu konuda sıkmıştı. <laughs> Ekstradan birinden sıkmaması iyi oldu.
Evet.
Ama şöyle, gerçekten dediğinize çok katılıyorum. Mesela biz Emlak Notları diye özellikle Kudret abinin çok katkısı var. Gerçekten bir yıl olmuş çekimler yapıyoruz ve şu an kanal 32 bin takipçiye ulaştı ve bizim bu kanaldaki amacımız şuydu. İnsanları bilgilendirici bir şeyler yapalım. Yani herkes sürekli portföy paylaşıyor. Zaten bundan yeterince var ama yani kimse bu işin hukuk tarafını bilmiyor. Gerçekten işte alım satımda başına neler gelebilir, ne olur, ne biter. Sağ olsun Kudret Bey de bir gün eğitimde tesadüfen dedik ki abi eğitimi çekiyorken gel bir de böyle yapalım. Hani hem program hem eğitim yapalım. Öyle başladık. Sonra çok iyi bir yeri geldi. Hani milyonlarca da orada izlenme aldık. Geldiğimiz noktada mesela bizim bir stratejimiz, yeni bir stratejiye ihtiyacımız yok. Mevcutta yapmış olduğumuz şeyi aynen orada katkı sağlayacak bir şekilde büyütmek ihtiyacımız var. Son olarak şunu kapatmak istiyorum. Kudret abi, senin bu düzenlemeyle alakalı kişisel görüşünü de merak ediyorum açıkçası.
Ya kişisel görüşüm şu Tolga, yani ben meslekler ne kadar kurallara bağlanırsa, ne kadar disiplinize edilirse ve ne kadar az söylenti çıkarsa o meslek hakkında o kadar kendi kıymetini yükselteceğini düşünüyorum. Şimdi buradaki verilen sahte ilanlar bir dolandırıcılık oldu diyelim. Bu sefer ne oluyor? Kimse onun ne olduğunu bilmiyor. Diyor ki emlakçı dolandırıcı, emlakçı şöyle. Bu sefer ne yapıyor? Senin kendi mesleğinin kıymetini de azaltıyor ve doğal olarak senin de itibarını düşürüyor. Şimdi burada belli bir kurallara konulması, belli şekilde denetlenmesi, disiplinize edilmesi aslında olumlu. Bu noktada ben bir sıkıntı görmüyorum. Buradaki tek sıkıntı şu. Sosyal medya tamam kullanılmaması gerekir elbette. Amacında kullanılması gerekir ama şimdi bazı ülkelerin de bazı gerçekleri vardır. Bunları kabul etmemiz de gerekiyor. Bizim ülkemizde insanımız bunu seviyor. Yani çorap da üretse <laughs> sosyal medyadan satmayı seviyor. Emlak ilanı da olsa bunu buradan reklamını yapmayı, pazarlamayı seviyor. Ve bu şekilde bir alışkanlık oldu. Bizdeki artık sosyal medya kültürü pazarlama sitelerine döndü. Bu noktada şöyle, hani bunun bir anda alınmış olması insanlarda, İbrahim'in de söylediği gibi bir şey oluyor. Hafif bir yılgınlık, hafif bir Böyle bitkinlik ya da olumsuzluk yaratabiliyor. Ama ben bunu şöyle düşünüyorum. Yani çözüm yollarının da tartışılması gerekiyor. Bunun burada altyapısı yok diye bunu burada kesmemek gerektiğini düşünüyorum. Mesela EİD sistemiyle onaylı bir belgeyle paylaşılabilir, başka türlü yapılabilir ama yani bu ya burada tamam bu şekilde bunu kapatalımdan ziyade bunun bir çözüm yollarının araştırmasının ben daha doğru olacağını düşünüyorum ve bulunur bulunamaz, ona bir şey demiyorum ama bunun da öyle ya bakanlık tamam bunu söyledi artık tartışmayalım ya da yönetmelikte bu var. Tamam bundan sonra sosyal medyada olmasın dememek gerekiyor. Bunun
Doğru yapanlar için de bir altyapı belki kurulabilirse en azından bu sistematik bir şey haline gelebilir.
tabii ya şöyle bir de hani Tolga'cığım, akıl akıldan üstündür. Yani bakıyorsun herkesten bir fikir çıkıyor ve bazen senin, benim veya belki bin kişinin aklına gelmeyen çok enteresan, çok değişik, güzel bir fikir de çıkabiliyor sorunun çözümü yönünde. Yani bunu ya bu olmaz tamam bitti demekten ziyade bunun bir şekilde artık bunu da meslek örgütleri yapacak, bu noktadaki emlakçı dostlar yapacak. Yani bu konuda bir fikir geliştirip bu fikirler sunulabilir. Yani ben buradan bir çözüme ulaşabileceğini düşünüyorum. Artık makul mantıklı bir çözüme ulaşılamayacaksa da tamam. Portal olması gereken amacına uygun olarak sosyal kalsın, pazarlama mecralarında bu pazarlansın.
Evet, o zaman buradan izleyicilerimize de söylemiş olalım. Bu videonun altına hem yorumlar kısmında bize fikirleriniz varsa aynı şekilde konuyla alakalı belki daha sonrasında bir video çekmek de daha gerekebilir.
Evet.
Çünkü konu biraz daha galiba sürecek gibi duruyor. Biz hani özellikle de böyle bir hafta bekledik ki yani belki bir şeyler daha oturur diye ama ekstra bir şey şu an için yok. Dolayısıyla hani yorumlarınızı bekliyoruz. Çok teşekkür ederim programa katılmanız için.
Biz teşekkür ederiz.
Avukat Kudret Çöçü ve dijital pazarlama uzmanı Kübra Güngör'le birlikteydik. Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.